Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için on birinci sınıf kış ödev föyümüzün fonksiyonlarda uygulamalar test iki sayfa yirmi üç yirmi beş arasını çözeceğiz. Birinci sorumuzda dik koordinat düzleminde verilen O A B C dörtgeni bir karedir. Ee, X elemandır sıfır dört olmak üzere F X boyalı bölgelerin alanları toplamı olarak tanımlanmış. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili verilenlerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülümüzde f fonksiyonunun sabit fonksiyon olduğu söylenmiş. Arkadaşlar bu f fonksiyonunu belirtilen alanların toplamı olarak tanımladığına göre e, şurası x ise, bu nokta x noktası ise eğer O ile x arası x birimlik bir uzunluk. E, O noktası ile iki noktası arası iki birimlik bir uzunluk. A noktasının dört birim olduğunu biliyoruz. Kare olarak tanımladığı için O A B C'yi O C dört birim olduğundan O A da dört birim olmalı. Bunun x birimi O X arasındaysa x ile A arasına dört eksi x kalacak. A B uzunluğu da dört birim olacak. Böylece bu durumda fx fonksiyonumuz iki tane bölgedeki o üçgenlerin alanlar toplamı olacağına göre iki ile x'in çarpımının yarısı şuradaki üçgenin alanını verecek. Bakın diğer taraftaki üçgenin alanı da taban dört eksi x, yükseklik dört, çarpımlarının yarısı da bu bölgenin alanıdır. Şimdi bunların toplamını alalım. ikiler gitti. iki ile dördü de buradan sadeleştirdiğimizde x artı ikiyi parantez içine dağıtırsak sekiz eksi iki x, bunu da toparladığımızda eksi x artı sekiz elde edilir. İşte bakın buradaki toplam bölge, taralı bölgenin alanı eksi x artı sekiz fonksiyonuyla e, ifade edilebilir. Şimdi bu durumda bu sabit bir fonksiyon mudur? Hayır, x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için sabit fonksiyon olmaz. İkinci öncülde azalan fonksiyon olduğunu söylemiş. Bu bir doğrusal fonksiyon derecesi bir olduğu için e, bu doğrusal fonksiyonlarda da x'in katsayısı eksi olduğundan bu azalan bir fonksiyon olur. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde değişim oranının eksi bir olduğu söylenmiş. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarda değişim oranı eğime eşittir. Eğim de e, f fonksiyonu yani y değeri yalnızken x'in katsayısı eğimdir. Burada x'in katsayısı eksi bir olacağından fonksiyonun eğimi ve dolayısıyla da değişim oranı eksi bir olur. Dolayısıyla üç de doğru olacak. iki ve üç doğru. Cevap da bu durumda E şıkkı olur. İkinci soruda yukarıda verilen fx doğrusal fonksiyonunun x'e göre değişim oranı eksi birdir. f üçün kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarda değişim oranı fonksiyonun eğimine eşittir. Öyleyse bu y eşittir mx artı n biçiminde bir fonksiyon olacak doğrusal fonksiyon. Buradaki m değeri de değişim oranına yani buradaki eğime eşit olmalı. Şimdi bu değişim oranının eksi bir olduğunu soru bize söylemiş. Öyleyse m gördüğümüz yere eksi bir yazarsak doğru denklemimiz y eşittir eksi x artı n olacaktır.
Fonksiyonun dörde sıfır noktasından geçtiğini görüyoruz. X gördüğümüz yere dört, fx gördüğümüz yere sıfır yazabiliriz. sıfır eşittir eksi dört artı n. Buradan n değerinin dört olduğunu buluruz. Şimdi bunu getirip yerine yazarsak g fx y eşittir fx fonksiyonumuz eksi x artı dört biçiminde olacak. Bize f eksi üç değeri sorulmuş. X gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi eksi üç artı dörtten aradığımız cevap yedi olur. Üçüncü soruda yukarıda eksi dört beş aralığında tanımlı fx fonksiyonunun grafiği için hangisi yanlıştır? Yanlış olan seçeneği arıyoruz. A şıkkında fonksiyonun minimum noktasının ikiye eksi altı olduğu söylenmiş. Bakın dikkat edersek fonksiyon alabileceği en küçük değeri iki apsisli noktasında almış ve bu e, en küçük değeri de eksi altı olmuş. Dolayısıyla ikiye eksi altı bu minimum nokta olacak, doğru olacak. f sıfır f birden büyüktür demiş. Şimdi f sıfıra baktığımızda eksi beş gibi bir noktaya karşılık geliyor. F bir değerine baktığımızda fonksiyon bu noktada azalmakta olan bir fonksiyon olduğuna göre f bir değerinin daha küçük bir değer, eksi beş ile eksi altı arasında bir değer çıkartması gerekecek. Bu durumda f sıfır değeri f birden daha büyüktür. Bu eksi beş buçuk gibi bir sayı olduğunu düşünün bakın. Eksi beş, eksi beş buçuktan daha büyük. Dolayısıyla B şıkkı doğru. C şıkkında x eksi dört ile eksi iki arasında olmak şartıyla x ile fx'in çarpımı negatiftir. Arkadaşlar eksi dört ile eksi iki arasındaki x'ler, apsisler negatif değerler alır. Bu aralıkta fonksiyonlarımızın da her türlü pozitif değerler aldığı, fonksiyonumuzun pozitif değerler aldığını görüyoruz. E, o zaman eksi ile artının çarpımından sonuç eksi olacak. Bu da doğru. D şıkkında iki dört açık aralığında fonksiyon artandır demiş. iki ile dört arasına baktığımızda iki noktasında fonksiyon minimum değerini almıştı. Minimum değer. Bu değerden sonra fonksiyon artmaya devam eder. Bu artış dört apsisli noktaya kadar devam eder. Bu nedenle D şıkkı da doğru. E şıkkında fonksiyonun alabileceği en büyük değerin beş olduğunu söylemiş. E şimdi fonksiyon dört noktasında beş değerini alıyor ama bu aralıkta eksi dört değerine karşılık daha büyük bir değer alıyor. Fonksiyonun en büyük değerinin yani maksimum değerinin altı değeri olması gerekirdi. Bu nedenle E şıkkı yanlıştır. Soruya göre doğru cevabımız E şıkkı olacak. Dördüncü soruda aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülümüzde M ve P aralığında f ve g fonksiyonlarının ortalama değişim hızları aynıdır. Arkadaşlar M P aralığına baktığımızda bu fonksiyonun f için ortalama değişimi şöyle bakın P noktasındaki karşılığı f fonksiyonunda da g fonksiyonunda da aynı. Zaten bunların kesişim noktalarına karşılık geliyor. A noktası demiş olalım. M noktasında da bu f ve g'nin karşılık geldik, geldiği y değerleri aynıdır. O zaman f fonksiyonu için bu aralıkta ortalama değişime bakacak olursak f B, f P eksi f M P değeri için F P eksi F M bölü P eksi M şeklinde hesaplama, hesaplamalı. Bu F'in ortalama değişimi. Ve P değeri F'te A'ya eksi M değerinde de B'ye karşılık geldi bölü P eksi M. Şimdi G fonksiyonu için ortalama değişimi aynı aralıkta bakalım. Orada da G P eksi G M bölü P eksi M şeklinde yazmalıyız. G fonksiyonunun P'deki karşılığı yine A, G fonksiyonunun M'deki karşılığı yine B ve paydası da P eksi M. Bakın A eksi B bölü P eksi M. Diğerinde de A eksi B bölü P eksi M. Öyleyse bu aralıkta bu iki fonksiyonun ortalama değişim hızları aynıdır. Birinci öncülümüz doğru olacak. İkinci öncülde K P kapalı aralığında G eksi Fx fonksiyonu azalandır demiş. K ve P aralığına bakalım. K şurada, P değeri burada. Bu aralıkta arkadaşlar G fonksiyonundan P fonksiyonunu çıkarıyoruz. Bakın G fonksiyonu şuralarda bir değer çıkartırken F fonksiyonu negatiflerde bir değer çıkartıyor. Bu aradaki fark oldukça büyük. Şimdi sayı değerini biraz artırdığımız zaman G'nin ve F'in elde edilen değerleri birbirine daha da yaklaşmakta. Daha küçük bir sonuç çıkartmakta ve bu değer P noktasına yaklaştıkça o aradaki fark küçülerek devam etmekte. Tam da P noktasında sıfırlanmakta. Değerler gitgide azalarak ilerlediği için e, bu fonksiyon azalan bir fonksiyon olacak. İkinci öncülümüz doğru olacak. Üçüncü öncülde M N aralığında G fonksiyonunun ortalama değişim hızı F fonksiyonunun ortalama değişim hızından fazladır demiş. Böyle bir temizleyerek tekrardan bakalım o aralık için. M ve N aralığı için bakıyoruz. Bakın M burada, N aralığı burada. Şimdi bunlar için G fonksiyonunun ortalama değişimine bakıyoruz. G fonksiyonu bu pembe ile gösterilen fonksiyon. Arkadaşlar M N aralığı için fonksiyonumuz artan bir fonksiyondur. Bu aralıkta ortalama değişim pozitif bir değer almakta. Yani G'nin ortalama değişimi pozitiftir. Aynı aralık için F fonksiyonuna bakarsak bunun ortalama değişimi azalarak ilerlemekte M noktasından N'ye kadar. Öyleyse F fonksiyonunun ortalama değişimi negatif olduğundan G'nin ortalama değişimdeki ortalama değişim hızındaki artış F'in ortalama değişimdeki artış hızından daha fazla olmak zorunda. Çünkü dediğimiz gibi G pozitif artan bir fonksiyon, F ise azalan bir fonksiyon. O yüzden G'nin artış hızı F'in artış hızından daha fazladır. Üçüncü öncülümüz de doğru olacak. Bu nedenle doğru cevap E şıkkı bir, iki ve üç olmalı. Beşinci soruda eksi dört eksi bir aralığında değişim hızı negatif ve bir üç aralığında değişim hızı pozitif olan bir fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu fonksiyonun, istenen fonksiyonun eksi dört eksi bir aralığında değişim hızı negatifse bu fonksiyon eksi dört eksi bir aralığında azalan, bir üç aralığında değişim hızı pozitifse bir üç aralığında da bu fonksiyonun artan bir fonksiyon olması gerekir. E şimdi A şıkkına baktığımızda eksi dört ile eksi bir aralığında, eksi dört şuralarda bir yerde olsun, eksi bir de burada. Bakın fonksiyon eksi dörtten eksi bire kadar artan bir fonksiyondur. Oysa ki biz azalan olmasını bekliyorduk. A şıkkı cevap olamaz. B şıkkına baktığımızda eksi dört yine buralarda, eksi bir şurada bir yerde. E bu fonksiyon eksi dörtten eksi bire kadar azalan bir fonksiyon değil. En azından eksi dörtten eksi ikiye kadar sabit bir fonksiyondur. Bu nedenle B şıkkı da aradığımız cevap olamaz. C şıkkına baktığımızda eksi dört değerlerinden eksi bir değerlerine kadar e, bu fonksiyonun bir azalan fonksiyon olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bir ve üç aralığına baktığımızda üç şuralarda bir yerde, bir noktasında fonksiyon artış e, hızı devam etmekte üçe kadar. Öyleyse bir üç aralığında fonksiyon artan bir fonksiyon. İstenen koşulu sağladığı için doğru cevabımızın da C şıkkı olması gerekir. Diğer seçeneklerin de olumsuz olduğunu görelim. Eksi dörtten eksi bire kadar, bakın bu fonksiyon eksi dörtten eksi bire kadar azalış göstermiş. E, bir ile üç aralığına baktığınızda bir üç aralığında da azalmaya devam etmiş. Oysa ki biz bir üçte artan olmasını bekliyorduk. D şıkkı olamaz. E şıkkına bakalım. Eksi dörtten eksi bire kadar bu fonksiyon azalmış. E, ancak bir ile üç aralığında sabit bir fonksiyon olduğu için E şıkkı da doğru cevap olamaz. Aradığımız cevap C şıkkı olmalı. Altıncı soruda aşağıdaki görselde yarıçapları farklı iki dik silindirden oluşmuş iki kap gösterilmiş. Üstteki silindirin e, alttaki silindirle ortak bir e, açık noktaya sahip olduğunu söylemiş. Yani yukarıdan akan su üstteki silindire dolmadan direkt olarak alttaki silindire dolacak ve su seviyesi yükseldikçe kaplardaki suyun değişikliğinin gösteren grafiğin hangisi olacağını sormuş. Arkadaşlar bu soruda alttaki şekil bir silindir olduğuna göre bundaki suyun yükselişi hep sabit bir şekilde olacaktır. Çünkü kabın taban alanı daima sabit olduğu için suyun yükselişi de sabit hızlarla olacak. E, dolayısıyla bir doğrusal fonksiyon oluşturmalı. A şıkkı doğrusal, B şıkkı doğrusal ama C şıkkı doğrusal değil. E şıkkı ve D şıkkı da doğrusal. Şimdilik bu seçenekler üzerinde duralım. Tabii ki buradaki yükseliş hızı daha az olmalı üsttekine göre. Çünkü bu kabın tabanı daha geniş, daha geniş olduğu için buradaki yükselme biraz daha yavaş gerçekleşecek. Üstteki kaba geldiğimizde buradaki kapta bir silindir olduğundan e, taban alanı sürekli sabit olarak e, değişecek. Taban alanları sabit. E, o zaman suyun artışı burada da doğrusal bir fonksiyon biçiminde olmalı. Ancak buradaki artış e, alttaki silindirdeki artışa göre daha hızlı bir şekilde artış hızı daha hızlı olmak zorunda. Dediğimiz gibi taban alanı daha küçük olduğu için daha hızlı bir artış göstermek zorunda. E şimdi A şıkkında tamam altta bir artış var alttaki kapta ama sonraki kaptaki artışın daha yavaş olduğunu gösterdiği için A cevap olamaz. E B şıkkı zaten olamaz çünkü burada bir suyun sabit olduğunu söylemiş. Yükseliş hızı sabit olamaz.
E şıkkında bir parabolik bir yükseliş göstermiş. Böyle olamaz, doğrusal olmak zorunda. Bakın D şıkkında birinci kapta bir doğrusal yükseliş var. İkinci kapta da doğrusallık var ve bu yükseliş ilk kaptakine göre daha fazla olduğu için cevabımız D şıkkı olmalı. Yedinci soruda f R'den R'ye ve A ve B reel sayı olmak üzere fx eşittir iki x artı ax artı a artı b fonksiyonu daima pozitif değerler almaktadır. B'nin en küçük tam sayı değerinin kaç olduğu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir kere bu fonksiyon baktığınızda derecesi bir olan bir fonksiyon gibi görünüyor. E, o zaman bir doğrusal fonksiyon olması lazım. Bu a'nın e, değerine göre artan olabilir, azalan olabilir ama hangi koşulda olursa olsun böyle bir fonksiyonun daima pozitif olması mümkün değil. Ax artı b tipindeki bir fonksiyon daima pozitif olamaz. Çünkü böyle bir durumda x'in yerine işte eksi yüz gibi bir değer verirsiniz. Negatif bir değer olabilir veya ona uygun olacak şekilde en küçük veya en büyük değerleri verdiğinizde e, bu bazen pozitif bazen negatif değerler alabilir. Öyleyse bunun daima pozitif olması x'in katsayısının sıfır olmasına bağlıdır. Yani bu fonksiyon eğer x'e bağlı bir fonksiyon olmazsa o zaman x'in verilecek olan değerine göre de değişmiş olmaz. E, biz de bu durumda x'leri yok etmek zorunda kalacağız. Şimdi iki x artı ax'in sıfır olması için a'nın buradan eksi bir, eksi iki olması gerekir. A yerine eksi iki yazdığımızda fx fonksiyonu eksi iki artı b olacaktır. E bu fonksiyonda daima pozitif cevaplar çıkması b değerinin arkadaşlar eksi ikiden daha büyük bir değer olmasına bağlı. B değeri en az üç değerini alırsa bu fonksiyon fx eşittir bir değerine eşit olur. Sabit bir fonksiyon olur ve x'in yerine ne yazarsak yazalım cevap daima pozitif çıkar. X yerine b yerine iki yazsak e, pozitif olmayabiliyor dikkat ederseniz. Eksi iki artı ikiden sıfır değeri çıkar. O zaman pozitif olması için b'nin alabileceği minimum değer üç olmak zorunda. Sekizinci soruda aşağıda bir kenarı dört birim ve ağırlık merkezi G olan bir kare verilmiştir. A köşesinden harekete başlayacak olan bir karınca karenin köşegeni boyunca hareket edecektir. Karınca x birim yol aldığı anda B köşesine olan uzaklığı birim cinsinden f fonksiyonu ile ifade edilmek üzere verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar karenin bir kenarı dört birim ise köşegen uzunluğu A C uzunluğu dört kök iki olacak. E bu C G ve A G uzunlukları iki kök ikişer birim olmak zorunda. Şimdi karenin köşegenlerinin açıortay olduklarını biliyoruz. kırk beşer derece. Öyleyse karenin diğer köşegenini de çizecek olursak bu köşegenin tam olarak G noktasından geçtiğini ve karenin köşegenlerinin dik kesiştiklerini biliyoruz. Hemen diğer köşegen uzunluklarına da dört kök ikiden dolayı iki kök ikiye iki kök iki şeklinde e, uzunlukları yerleştirebiliriz. Yine bunun da açıortay olduğunu biliyoruz. Şimdi f kök iki değerinin kök ona eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar f kök iki dediğimiz karıncanın kök iki birim mesafe yol gitmesi demek. E, karınca kök iki birim ilerlerse eğer A noktasından itibaren Şu e, T noktası dediğimiz noktaya gelecek. E, o zaman bunun B noktasına uzaklığının kök on birim olduğunu söylemiş olur. G T uzunluğunun kök iki kalacağını biliyoruz. A G iki kök iki olacaktı. A T'ye kök iki gelirse G T kök iki. Hemen burada bir Pisagor uygularsak iki kök ikinin karesi sekiz, kök ikinin karesi iki, toplamda on, T B uzunluğu da kök on yapar. Birinci öncülümüz doğru olur. ikide f fonksiyonunun minimum değeri iki kök ikidir demiş. Arkadaşlar bu fonksiyonun alacağı minimum değer, yani karıncanın B noktasına en yakın uzaklığı tam olarak A C doğrusuyla B D doğrusunun, yani bu iki köşegenin birbirine dik olduğu noktadır. Kısacası karınca G noktasına geldiğinde bunun B'ye uzaklığı en kısa olur. E, o da iki kök iki birim uzunlukta olduğunu bildiğimiz için ikinci öncülümüz doğru olacak. üçte f fonksiyonunun maksimum değeri dört kök ikidir demiş. Arkadaşlar burada karıncanın en yakın uzaklığı G olduğuna göre A noktasından G'ye yürüdüğü sürece karınca, e, karıncanın B'ye uzaklığı azalarak devam edecek. E, G'den C'ye kadar ilerlediğinde de artarak devam edecek. Öyleyse maksimum uzaklığı C ve A noktasındayken B'ye olan uzaklık kadardır. E bunun da dört birim olduğunu görüyoruz. dört kök iki olduğunu söylediği için yanlış olacak. Doğru cevap bir ve iki B şıkkı olmalı. Dokuzuncu soruda bir cismin birim küp cins, e, cinsinden hacmini e, veren fonksiyon t zamana bağlı olarak V T eşittir t eksi bir mutlak değer artı t eksi beş mutlak değer biçiminde tanımlanmış. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülümüzde cismin hacminin sürekli artmış olduğu söylenmiş. Arkadaşlar burada kritik değerlerimizin mutlak değerin içini sıfır yapan bir ve beş nolu değerler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bir ve beş değerleri için bir eşitsizlik çözümü uygulayalım. T eşittir bir ve t eşittir beş değerleri için. Bakın t'nin yerine beşten büyük değerler yazdığımız zaman her iki mutlak değerde pozitif değerler alacağı için mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkarlar. T eksi bir artı t eksi beş, e bu da eşittir iki t eksi altı. T'nin yerine beşten büyük ne yazarsak yazalım. Elde edilen cevap iki t eksi altı biçiminde olacağı için bu kısımda sürekli artan bir hacimden söz ediyor olacağız. bir ve beş aralığı için birinci mutlak değerin içi negatif, pozitif, ikinci mutlak değerin içi negatif olduğundan birinci mutlak değerimiz olduğu gibi çıkmak zorunda. V T eşittir t eksi bir. İkinci mutlak değerde negatif olduğundan eksiyle çarpılır. Eksi t artı beş, buradan t'ler gider ve buradaki hacim sabit dört değeri olur. bir ile beş arasında hangi zaman diliminde bakarsak bakalım cevap hep dört olacak. Yani hacim burada sabit olacak. bir ile sıfır zaman dilimi arasında baktığımızda e, her iki mutlak değerinde negatif değerler aldığını görüyoruz.
Öyleyse her ikisini de eksiyle çarparak çıkaralım. Eksi t artı bir, eksi t artı beş. Buradan hacim fonksiyonu eksi iki t artı altı olur. Bunun da azalan bir fonksiyon olduğunu görebiliriz. Şimdi birinci öncülümüzde cismin hacmi sürekli artmıştır ifadesinin buradan yanlış olduğunu görebiliriz. En azından sıfır bir diliminde azalmış, bir beş aralığında sabit kalmış. Bu yüzden birinci öncül doğru değil. İkinci öncülde cismin hacmi bir beş zaman aralığında sabit kalmıştır. Evet, grafikten de anlayacağımız üzere bir beş aralığında hacim sabit ve dört değeri olmuş. Öyleyse ikinci öncülümüz doğru olacak. üçte cismin başlangıçtaki hacmi altı birim küptür. Başlangıç dediğimiz t eşittir sıfır anı. T eşittir sıfır anında eksi iki t artı altı fonksiyonu devredeydi. O halde eksi iki çarpı sıfır artı altıdan buradan elde edilen cevap altı olduğu için üçüncü öncülümüz de doğru olacak. Bu durumda cevap iki ve üç D şıkkı olmalı. onuncu soruda f sıfır beş aralığından sıfır altı aralığına olmak üzere daima artan bir fonksiyon olduğu söylenmiş. F fonksiyonunun alabileceği en büyük değerin de altı olduğu vurgulanmış. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar burada hemen koordinat sistemi üzerinde bunu gösterelim. sıfır beş aralığından sıfır altı aralığına şeklinde fonksiyon tanımlanıyor. Ee, en büyük değerinin de altı olduğunu söylemiş. Artan da bir fonksiyon demiş. Şimdi en büyük değer sıfır beş aralığında işte beşe karşılık altı değerinin geldiğini söylemiş. Daha doğrusu en büyük değerin altı değeri zaten bu da sıfır beş aralığında olacağı için f beşe karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu aralıkta f fonksiyonu birebirdir. Bakın bu fonksiyon daima artan bir fonksiyon olduğuna göre şöyle bir fonksiyon olabilir. Ee, sürekli arttığı için x değerleri büyüdükçe y değerleri de büyümüş olacak. E, bu durumda her x farklı değeri için farklı bir y değeri elde edileceği için f fonksiyonu kesinlikle birebirdir. İkinci öncülümüzde f fonksiyonunun örten olduğunu söylemiş. Şimdi bununla ilgili, örtenlikle ilgili kesinlikle söz edemeyiz. Çünkü görüntü kümesi, değer kümesi sıfır altı aralığında ama fonksiyonun görüntüsü sıfır altıdaki tüm elemanları almayabilir. Örneğin bu fonksiyon e, x eşittir bu sıfır beş aralığı için e, şuralardan başlamış olabilir. Bakın fonksiyon sıfıra birden başlamış olabilir ve bu şekilde artarak ilerleyip beşe altı değerini almış olabilir. E, sıfır bir aralığı görüntü kümesinde boşta kalmış olabilir. Bu nedenle ikinci öncülümüzün kesinlikle doğru olduğunu söyleyemeyiz. Üçüncü öncülde f üç f dörtten küçüktür demiş. Şimdi zaten artan fonksiyonun tanımı gereği x değerleri büyüdükçe buna karşılık gelen f değerleri de büyümesi gerekeceğinden f üç değeri f dörtten büyüktür veya küçüktür veya diğer bir ifadeyle f dört değeri f üçten büyük olmak zorunda. O halde bu öncül de doğru olacak. Bu durumda doğru cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.